Merhaba dostlar, merhaba. Sevgili dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Gününüz nasıl geçiyor? Köyceğiz. Hayal gücünüzün bir tık üstünde var ya ufuk çizgisi. Hayal gücünüzü öyle düşünün. Ufuk çizgisinin bir üstünde. İlkbahar, yaz. Köyceğiz. Köyceğiz Muğla. Şu gördüğünüz karşıdaki yer Köyceğiz Gölü. Köyceğiz Gölü. Burası zeytin alanı. Şöyle yapalım. Zeytin alanı. Bu da İbrahim Bey, sosyal medyacımız. Eğer sosyal medyaya dair bir isteğiniz, arzunuz olursa.
Merhaba, yine bir papatya tarlasındayız.
Merhaba dostlar, merhaba.
YALÇIN AVCI.
<laughs> Değerli dostlarım, görüyorsunuz değil mi?
Ne var ne yok?
Ay kardeşime bak, çok teşekkür ederim. Senden de var mı yok?
Beni sormalı abi.
Merhaba dostlar, merhaba. Ha?
Merhaba dostlar dedin, hemen tanıdım seni.
Vay kardeşime bak benim de. Evet değerli dostlarım, sosyal medyaya dair herhangi bir şey isterseniz İbrahim Budak. İnternetten araştırabilirsiniz. Telefon numarasını.
Olursa ne yapacaksın Yalçın abi?
Efendim abi?
Çok param olursa buraya ev yaptıracağım.
Tamam. <laughs> Çok paran olursa ne yapacaksın?
Buraya iki katlı ev yaptıracağım.
Daha çok olursa?
Abi, dubleks yaptırırım herhalde.
Evet, iki katı dubleks oluyor zaten. Üçüncü katı da çık. Çok paran olursa, daha çok olursa.
Havuzlu göl manzaralı olur.
Hadi bakalım, hayırlı işler, hayırlı günler. Biz kaçalım. Evet değerli dostlarım, Köyceğiz Muğla'dan herkese sevgiler, saygılar. Görüşmek dileğiyle. Bu Köyceğiz Muğla, Ege'de, Akdeniz'de yatırıma dair bir isteğiniz olursa çekimser kalmayın. Görüşmek üzere.